Merhabalar sevgili takipçilerim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Doktor Şekip Altunkan. Uzun yıllardan beri yüksek tansiyon tedavisiyle uğraşıyorum. Bugün de size yüksek tansiyonda görülen önemli bir problemlerden, kalp büyümesinden bahsedeceğim. Yine Ezgi Hanım soracak, ben cevap vereceğim.
Merhaba hocam. Bugün sizler için kalp büyümesi ile ilgili en çok merak edilen soruları hazırladık. Kalp büyümesi nedir sorusuyla başlayalım.
Bu bize çok sorulur. İnternette de fazlasıyla aranan bir konudur. Şöyle, yani kalp büyümesi aslında önemli bir sağlık sorunudur. Adı üzerinde işte kalbin odaklarının, kalbin biliyorsunuz 4 odağı var. Bunların genişlemesi veya kalp duvarının kalınlaşmasıyla giden bir durumdur. Biz buna genelde kalp büyümesi deriz. Yapan birçok hastalık var ama mesela bir örnek vermek istiyorum. Bir film çektirdiniz, akciğer filmi. Orada doktor der ki, aa, senin kalbin büyümüş. Şimdi tabii hasta panikler ve telaşlar. Her akciğer filminde görülen kalp büyümesi aslında kalp büyümesi olmayabilir. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Kalbin çevresindeki yağ dokusu da bazen kalbi büyük gösterebilir. Yani kısaca kalbin duvarlarının kalınlaşması ve kalbin içindeki 4 odağın genişlemesiyle görülen bir klinik durumdur.
Kalp büyümesi nasıl tedavi edilir?
Tabii kalp büyümesinin tedavisine geçmeden önce kalp büyümesi yapan nedenlerden kısaca bahsedeyim ben Ezgi Hanım. Kalp büyümesini sağlayan en önemli hastalıkların başında yüksek tansiyon gelir. Yüksek tansiyon kalp kasında kalınlaşmalar yapar. Kalınlaşma tabii toplam olarak kalbin bir büyük gösterir kalınlaşma. Bunu niye yapar kalp? Damar içerisinde yükselmiş olan basıncı yenmek için kendini korumak amacıyla kalp kasını kalınlaştırır. Tabii bu böyle devam ederse, hasta ilaç kullanmazsa veya hani diğer kendini hoyratça kullanmaya devam ederse vücudunu, bu büyüme, şöyle kalınlaşma artar. Bir süre sonra kalp yorulur ve bu sefer kalp duvarlarında kalınlaşma olmaz, kalp odakları genişlemeye başlar ve bunun sonucunda da kalp yetmezliği gözükür. Bugün dünyada kalp yetmezliği, kalp büyümesiyle kendini gösteren kalp yetmezliğinin en önemli nedeni yüksek tansiyondur. Bunun dışında işte koroner damarlardaki, kalp damarlarındaki tıkanıklıklar, enfarktüs geçirme, ondan sonra kalp krizi, enfarktüs dediğimiz kalp krizi geçirme ve kalp damarlarındaki tıkanıklıklara bağlı kalp büyümesi de görülür.
Bunların dışında kalp tümörlerinde kalp büyümesi gözükür. Kalbin mesela çevresinde metabolik bazı maddeler birikir. Amiloid dediğimiz veya bir başka bazı depo hastalıklar var. Kalbin kasının içinde toplanır, onlar kalbi büyük gösterir. Bunun yine aklıma gelen hastalıkların en önemlilerinden birisi kalp kapaklarındaki bozukluklardır. Kalp kapaklarındaki bozukluklara bağlı kalp büyümesi de görülür. Bunların hepsinin tedavisi farklı farklıdır. Tabii kalp büyümesinin tedavisinde birinci hedef özellikle altında yatan nedeni tedavi etmektir. Hipertansiyonsa hipertansiyonu tedavi edeceksiniz. Kapak bozukluğuysa kapak bozukluğunu tedavi edeceksiniz. Kalp tümörü ise o tümörü tedavi edeceksiniz. Veyahut da işte kalp damarlarında tıkanıklık varsa onu da tedavi edeceksiniz. Ama yine baştan söylediğim gibi her filmde görülen kalp büyümesi kalp büyümesi değildir. O yüzden mutlaka tanısını koyarken bazı tetkikler yapmak lazım. Hemen ondan da kısaca bahsedeyim Ezgi Hanım. Kalp büyümesinin tanısını biz ekokardiyografi dediğimiz kalp odaklarını gösteren, kapaklarını gösteren kalp ultrasonografisiyle koruz. Onunla büyüme var mı yok mu diye anlarız. Kalbin ağırlığını da ölçeriz. Bunun dışında işte tomografik incelemelerde bazen hani tomografi özellikle Covid döneminde çok çekildi. Orada bize bazen hastalar geldi. İşte tomografi sırasında ya senin kalbin büyük ifadesi kullanılıyor. Onlar işte gizli hipertansiyonu olan, gizli kalp hastası olan kişilerde tomografide de kalp büyümesini çok sık gördük. Tomografi de gösterir. Bir de MR, kalp MR'ı da kalp büyümesini gösterir. Tedavide de altında yatan nedenleri tedavi etmeniz lazım Ezgi Hanım. Umarım yeterli olmuştur verdiğim cevap.
Son olarak kalp büyümesi geçer mi diye bir soru geldi.
Çok güzel bir soru sordunuz. Bunu hastalar bize sıklıkla sorar. Şimdi kalp büyümesi dediğim gibi altında yatan nedene bağlı olarak geriler, yani normale gelir, geldiğini görüyoruz. Hipertansiyonu tedavi ederseniz bir de kalp kasını kalınlığını incelten bazı ilaçlar var. Biz bazen onları tercih ederiz tansiyon tedavisinde. Zamanla hastada uyum gösterirse kalp büyümesinin azaldığını, normale kadar geldiğini görebiliyoruz ama büyük ölçüde tabii normale gelmese bile azalır. Diğer hastalıklarda da o hastalığı tedavi ederseniz kalp küçülür. Belki tam normale gelmez ama o kadar aşırı büyük de kalmaz. Ama hiçbir zaman hastalığı olan kişide kalp büyümem benim geçer, tamamen tedavi oldum diye bir şey söylemek doğru değil. Mutlaka ilaçlarını kullanıp doktor tavsiyesine uyması lazım. Kalp büyümesi böyle bir olay. Yani altında yatan hastalığa bağlı olarak, tedavisine bağlı olarak tamamen normale gelebilir veya az bir miktar kalabilir. Tabii bunların çok ağır şekilleri var. Tedaviye hiç cevap vermeyen şekilleri, hemen onu da belirteyim. Onlara kalp nakline kadar gidilebiliyor. Bunu zaman zaman duyuyorsunuzdur çevren, işte hastaya kalp nakli yapıldı diye. Yani yeterli oldu tahmin ediyorum Ezgi Hanım.
Evet, bugünkü sorularımız bu kadar. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sayın seyircilerim, umarım dinleyicilerimiz, umarım kalp büyümesiyle ilgili size yeteri kadar tatmin edici bir cevap verdim. Beni izlemeye devam edin. Başka konularda da düşüncelerimi, tecrübelerimi aktaracağım. Hepinize iyi günler dilerim.